Merhaba arkadaşlar, ben JohnDVlad. Bugün sizlere G T A Online'daki en kolay, en yeni tek kişilik araba kopyalama yöntemini göstereceğim ve bunu bütün platformda oynayan arkadaşlarımız yapabilir. Epic Games, Steam, Xbox, PlayStation hiç fark etmez. Herkes yapacak arkadaşlar. Haydi videoya geçelim o zaman. Şimdi beni dikkatli dinlemenizi istiyorum. Eğer konsolda oynuyorsanız targeting modunuz Free Aim olacak. Bilgisayarda oynuyorsanız aim assist'iniz full olacak. Yani normalin tam tersini yapıyoruz. Son olarak Control Type'ı Standart F P S veya Standart F P S iki yaparsanız daha hızlı koşmamıza yardımcı olacak, aklınızda kalsın. Evet, şimdi oyun içi ayarlarımıza bakacağız. Burada Matchmaking Closed, yani kapalı olacak. Spawn Location'ınızı Facility olarak ayarlayacaksınız. Allow Spectators Off ve son olarak Join Next Mod from Spectator Box, Don't Join kapalı olacak. Sonrasında Interaction menüyü açacaksınız. Buradan Preference'a tıkladıktan sonra aşağıda Map Blip Options göreceksiniz. Buradan Jobs'lara tıklayacaksınız. Hide Custom yapıp bütün görevleri show yapacaksınız, yani açacaksınız. Kopyalama bir tık hızlı olduğu için bunu şu anda göstermem gerekiyor. Safety Alert tuşuna bir kere bastığınızda normalde sol aşağıda minimap gözükmüyor. Ancak hızlı bir şekilde Safety Alerts'e bir kere tıkladıktan hemen sonra pause menüye basarsanız sol aşağıda gördüğünüz gibi minimap'i görebilirsiniz. Bunu cebe atın. Bir de şunu görmenizi istiyorum. Avenger'ınızın içine bindiğinizde solda da gördüğünüz gibi Hold to Enter Avenger Hold diye bir tuş var arkadaşlar. Ben de soldaki tuşu, ona bastığınızda böyle bir animasyona geliyorsunuz. Tahmin ettiğiniz üzere kopyalamayı yapabilmek için bir tane Facility'ye ihtiyacımız var ve bir de Avenger'a ihtiyacımız var. Ancak Avenger'ımızın içindeki Vehicle Workshop'ı almak zorundasınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kopyalamayı Bravo'da Banshee H S W aracı ile yapacağız. Bundan bir tane sipariş vermeniz gerekiyor. Eğer elinizde yoksa H S W yükseltmesi yapıp tüm parçaları yükseltmeniz gerekiyor. Her şeyin en pahalısını seçiyorsunuz. Bunun nasıl yapıldığını daha önce de bir videoda açıklamıştım. Onun linkini aşağıya bırakacağım. Şu anda zamanım biraz kısıtlı ve kaç tane kopyalayacaksanız bundan o kadar sipariş vereceksiniz arkadaşlar. H S W kapalı ise sizde nasıl açılacağını gene yorumlardaki linkten ulaşabilirsiniz. Çok önemli bir detay daha göstereceğim. Kopyalama hızlı olduğu için bunları erkenden gösteriyorum ki kafanız karışmasın. Buradan online'a tıklayıp Crews'a geldikten sonra burada bulunan crew'lara tıkladıktan sonra içeride insanlar göreceksiniz. Bu oyuncuların üstüne tıklayıp Join Game yapacaksınız arkadaşlar. Bunu da kullanacağız. En yukarıdaki I N G bana genelde uğursuz geliyor ama ben genelde üçüncü sıradakini kullanıyorum. Birazdan daha detaylı anlatacağım zaten burayı. Sadece şu anda Görmenizi istedim. Ne kadar çok oyuncu varsa sizin için o kadar daha iyi olur. Evet, şimdi kopyalamaya başlayabiliriz. Bizim şu anda yanımda durduğumuz kırmızı araç stok aracımız, plakası da on. Bunu aklınızda tutun, sonra göstereceğim size. Sonrasında H S W yükseltmesi yaptığımız aracımıza biniyoruz ve ben de şu anda sol tuşa bastığımda Enter your Avenger with this vehicle diyor. Buna giriyorsunuz ve tıklıyorsunuz. İçeri geldiğimizde Exit the vehicle yapıyoruz. Geri tuşuna bastığımızda zaten bu opsiyon çıkıyor ve benim koştuğum gibi buraya gelip burada da Enter the cockpit var. Buraya tıklıyorsunuz. Şimdi beni çok dikkatli dinlemenizi ve izlemenizi istiyorum. Çünkü çok kritik şeyler ve hızlı olmamız lazım. İlk önce Options'a giriyoruz. Crews'a tıklıyoruz. Leaderboard'a giriyoruz. Buradan size daha önceden bahsettiğim gibi bir tane crew seçiyorsunuz. Aşağıdaki Ecola Sprank Official da olabilir. Ben şimdi buradan I N G'ye girdim ve bir oyuncu seçeceğim. Oyuncuya Join Game dedikten sonra ilk uyarıyı kabul ediyoruz. İkincisini reddediyoruz. Zaten onun üstünde Different Targeting Mode yazıyor. Şimdi çok hızlı bir şekilde geri tuşuna basacağım ve Manage Characters'ın üstüne bir saniye durup çıkacağım. Sonrasında Safety Alerts'e geliyoruz. Burayı slow motion'da gösteriyorum. Safety Alerts pause'a bastıktan sonra hemen Avenger Hold çıkıyor solda, ona da basıp basılı tutmanız gerekiyor. Sonra bu ekran geliyor. Burada normalde haritanızın gözükmesi gerekiyor. Çok hızlı yaptığınızda, ben şimdi size göstermek için biraz yavaş yapmıştım. Bu ekran geldiğinde tekrar pause menüsüne bastığınızda zaten size daha önceden göstermiş olduğum animasyona giriyorsunuz ve animasyon bittiğinde ekran tamamen arkada kararmış oluyor arkadaşlar. Ekranın tamamen kararmasını bekledikten sonra haritanızı açıyorsunuz ve haritada bulunan maviliklerden bir tane job seçiyorsunuz ve start diyorsunuz ve bu ekrana gelmiş oluyorsunuz. Bu ekranda da hemen interaction menümüzü açıyoruz ve artık glitch'tesiniz. Tebrik ediyorum. Şimdi burada bir durduracağım, geriye geleceğim. Şimdi slow motion'dan çıkıp normaline oynatacağım ancak ondan sonra bir de çok hızlı yaptığımı göstereceğim ki aradaki farkı iyi anlayın arkadaşlar. Çünkü şurada şöyle bir şey var. Bu versiyonda Safety Alerts ve Pause menüsünden sonra Hold'a bastığınızda Avenger'ın içi gözüküyor ve biz sonrasında Pause'a bastığımızda otomatik olarak hareket ediyor. Bakın şimdi normal kendi hızımda yapacağım ki aradaki animasyon farkını iyi anlamanız gerekiyor dediğim gibi. Şimdi birazdan Safety Alerts tuşuna ve Pause menüsüne basıp hızlı bir şekilde Avenger Hold yaptığımda Avenger'ın içini hiçbir şekilde göremeyeceksiniz. Haritamı görebileceksiniz ve ben tekrar pause menüsüne basmadığım halde karakterim hareket etmeyecek gördüğünüz gibi. Ve daha önceden de belirttiğim gibi ekranın tamamen arkada kararmasını bekliyoruz. Zaman zaman böyle bir hata ile karşılaşabilirsiniz. Eğer her şeyi doğru yapmanıza rağmen bu sizinle alakalı değil, karşıdaki oyuncuyla alakalı. Öyle bir şey olursa hemen farklı bir oyuncu deneyin ve start job'ı tutturduğunuz oyuncu ile sürekli kopyalamaya devam edin ve bunu hızlı bir şekilde bitirin derim arkadaşlar.
Sonrasında kopyalamak istediğimiz araca geliyoruz ve interaction menümüz hala açıktı. Gördüğünüz gibi arabaya biniyoruz, motoru çalışıyor, zaten dumanlardan göreceksiniz. Sonra ilk önce interaction menüyü kapatıp hemen ardından gaza basıyoruz. Her şeyi doğru yaptığınızda zaten yine Avenger'ımızın içinde oluyoruz ve aracımıza göreceksiniz. Bak bineceğim şimdi, hemen arkasındaki J D V on numara olacak arkadaşlar. Bu yaptığımız orijinal clean bir kopyalamadır. Hiçbir şekilde problem yaratmaz. Sonrasında burada ben genelde plate'in rengini değiştiriyorum. Sadece bir tane bir değişiklik yaptıktan sonra exit the vehicle diyoruz ve sağ altta kaydetme çıkıyor. Şimdi PlayStation'da oynuyorsanız yani veya konsolda buradan sonra devam edebilirsiniz kopyalamaya. Eğer bilgisayarda oynuyorsanız göstereceğim zaten ne yapmanız gerektiğini gene birazdan. Şurada şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Zaman zaman dediğim gibi bu crew'lara gece saatlerinde falan girdiğinizde az oyuncular oluyor. Oyuncuların aktif olduğu bir saati seçerseniz daha iyi olur ve özellikle konsolda oynuyorsanız dediğim gibi bir oyuncuyu bulduktan sonra aynı kişinin üstünden sürekli kopyalama yapmaya devam edin. İlk alerti kabul ediyoruz, ikincisini reddediyoruz. Çünkü kendimizi zaten konsolda free aim'e almıştık. Genelde insanlar full aim assist oynuyor. Bilgisayarda ise tam tersi. Bilgisayardaki oyuncular genelde free aim oynuyor. O yüzden siz de kendinizi full aim assist alıyorsunuz. Çünkü different targeting moda katılmamız gerekiyor. Birinciyi kabul edip ikinciyi reddetmemiz gerekiyor. Burada kesinlikle interaction menüyü kapatmıyoruz ve burada kopyalamaya devam ettiğinizde göreceksiniz ki diğer iki araba burada kaybolmuş olacak. Problem değil, geri getireceğiz. Kopyalamaya devam etmek için gene burada arabaya biniyoruz. Dumanlar çıktıktan sonra, motor çalıştıktan sonra interaction menüye bir tane exit back yapıp sonrasında gaza basıyoruz. Bilgisayarda oynayan arkadaşlarımız zaten stok yapamadığı için her gün bir tane kopyalayıp bir tane satacaklar. Bu aracımızın da plakası ondu. Gene aracımıza bindiğimizde hop arkadaki değişmiş olacak arkadaşlar. Gene kopyalamamızı tamamladık. Bir tane plaka değişikliği yapmamız yeterli. Gene bir değişiklik farklı bir şey de olabilir. Sonrasında ise gene exit the vehicle diyeceğiz ve sonrasında gene kaydetme bekledikten sonra işimizi garantiye alacağız ve bir tane kıyafet değiştireceğiz. İyice kaydetmesini bekleyeceğiz ve sonra emin olduğumuzda Find New Season diyeceğiz ve yeni sezona katılacağız arkadaşlar. Unutmayın, daha önceden spawn location'ımızı facility olarak ayarlamıştık. Evet, yeni sezonda doğduktan sonra yapmanız gereken tek şey arabaların olduğu yere gitmek ve şunu özellikle belirtmek istiyorum ki en son soktuğumuz araç şu hala Avenger'ın içinde. İlk iki aracımız da kaybolmuştu, gördüğünüz gibi onlar geri geldi ama üçüncü aracımız yani en sonki aracı kendimiz manuel olarak çağırmamız gerekiyor. Çağırdığımızda zaten otomatik olarak gelmiş oluyor.
Bunların plakalarını da göstereyim size. Son soktuğumuz araç zaten plakasını değiştirdiğimiz doksan üçtü. Ondan önceki on numaraydı ve ilki de zaten bizim orijinal aracımız C D V. Araca binip direkt Avenger'ınızın içine girdiğinizde satışınızı direkt buradan yapabilirsiniz ve direkt bir buçuk milyon dolar kazanabilirsiniz arkadaşlar. L S Custom'a gitmenize gerek yok. Her on sekiz saatte bir tam fiyat aldığımız için yirmi yirmi dört saatte bir araç satarsanız sizin için daha sağlıklı olur. Satışı daha detaylı zaten diğer videodan öğrenebilirsiniz. Bir de şu anda aktif olarak çalışan I S I kopyalamamız mevcuttur. Buradaki tek fark şu arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz animasyonda şu anda arkamı döndüğümde bir araç oluyor ve ileri doğru bizi atmıştı az önce. Bu animasyonlar kayboldu ancak o videoda ne yapıyorsam şu anda da hala yaptığınız zaman aynısını birebir hepsi çalışıyor ve I S I kopyalama başarıyla sonuçlanıyor. Bu yöntem iki kişi ve sadece Steam konsol oyuncuları yapabiliyor. Epic Games'ten oynayanlar yapamıyor. Biliyorsunuz ki bizi zaten taklit eden bir tane arkadaşımız var. Benim bugün paylaştığım yöntemi de birkaç gün sonra paylaşır herhalde. Bu şu an gösterdiğim yöntemi de yeni yöntem olarak paylaşmış. Halbuki alakası yok. Yaptığımız her şeyi aynı şekilde yapıyoruz. O arkadaş ne yaptığını bilmediği için gayet normal. Bunun da linkini aşağıya bırakacağım. Yine I S I kopyalamak isteyenler kesinlikle bu yöntemi tercih etsin. Umarım size yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilir ve videoya like atabilirsiniz. Çekilişimize katılmayı mutlaka unutmayın. Çekilişimizin detaylarını Discord kanalımızdan öğrenebilirsiniz. Linkini aşağıya bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.